Evet, karşınızda Ayşe. Sizlere şimdi bebeklerini tanıtacak. Evet Ayşe, bebeklerini tanıtır mısın?
Dün akşam Barbie'mi değiştirdim. Anlamıyorum. Ama saçı çok tuhaf. Tüm sarısını taradım ama güzel olmadı.
Diğer bebeklerini tanıtır mısın?
Bana dedi bu. Oğlum böyle ebisini dün değiştirdim. Üstünde yenisini taktım. Anlamıyorum.
Başka?
Başka da tavşancığımın tüm kulaklarını değiştirdim. Yenisini taktım. Onun yenisini diktim. Şimdi de taktım yapıştırdım.
Başka?
Başka da bir yok. Bir seçmeyi bilmiyorum.
Onun ismi ne?
Onun ismi Bizim Billa.
Bella. Ha, çok güzelmiş.
Bak oynuyor.
Başka var mı bebeğin?
Var. Bakın. Arabasız.
Arabasız. Çok güzelmiş.
Evet bakın. Adamlıya varmış. Kanatlıya da varmış. Ediye de varmış. Ayaklıya da varmış. Bakın ilgine bak. Siyah siyahlar. Bakın.
Başka?
Başka da hamurcuk var.
Ha, maymuncuk nasıl bir özelliği var?
Tabii ki.
Sarılıyor mu sana?
Evet bakın.
Nasıl?
Tabii ki böyle.
Aa, çok güzelmiş maymuncuk.
Ama saçımı da yine de seviyor.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Ayşecik diğer bölümlerde de sizlere diğer oyuncaklarını tanıtacak ve bu oyuncaklarını da sizlere daha net, güzel bir şekilde tanıtımını yapacaktır. İyi günler.